Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Putin'den Türkiye'ye karşı kırlı operasyon. Bu kez orada karşımıza çıktılar. Şayet iddialar doğruysa büyük skandal Suriye, Libya, Dağlık Karabağ ve hatta Afrika'da bile karşımıza çıkan Rusya'nın bu kez İsveç olaylarıyla bir bağlantısı olduğu iddia edildi. Detaylar can sıkacak cinsten. Bu detaylara geçmeden önce araştırmacı yazar Metehan Demir'in İsveç'te yaşanan olaylara ilişkin değerlendirmelerine bir bakalım. Demir yaptığı açıklamada, bu işler çok profesyonel yapmayı gerektirir. Karşımızda çok iyi çalışılmış bir yabancı servis faaliyeti var. Bu meczup işi değil. O adamlara taşere provokatör denir, bu provokatörler zaman zaman kullanılır. Üzerinde kask var. Darbeye karşı yelek var. İsveç'in NATO'ya başvurusu sonrası Türkiye'nin hassasiyetlerine dokunacak olan her şey yaşandı. O açıdan bunu sadece Kur'an-ı Kerim meselesinden alıp genel bir perspektife oturtalım. Türkiye'nin haklıyken haksız duruma düşebileceği bir durum var. Ege'de, Suriye'de, Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan ilişkilerle Türkiye'ye yönelik geligel operasyonu var. Çok dikkatli olalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin zorlamasıyla bir anda kendilerini kapıda buldular. Esasında İsveç, NATO'ya girmek dahi istemiyor. İsveç üzerinden çok geligel düzenleniyor. İsveç'in mesela Rusya ile sınırı da yok. Biraz daha sakince değerlendirmek gerektiği tarafındayım. Tepkileri tabii ki göstereceğiz. Şimdi Kara Gazetesi'nde yer alan habere bakacak olursak, Stockholm'da sahnelenen kışkırtma gösterisi, tüm Müslümanların öfkesini çekerken çirkin eylemin hedefi tartışma konusu. Provokasyonun İsveç'in NATO üyeliğinde kilit roldeki Türkiye'nin elçiliği önünde gerçekleştirilmesi dikkat çekti. Putin yanlısı aşırı sağcı saldırganın Moskova ile ilişkileri mercek altına alındı. Ankara'nın tutumunu değiştirmesini zora sokan skandalın tek kaybedeni İsveç oldu yorumları yapıldı. Irkçı saldırı bazı soru işaretlerine de neden oldu. Paludan, 15 Ocak'ta İsveç'e bir daha Kur'an yakmaya gelmeyeceğini ve polisin kendisini koruyamadığını iddia etmişti. İsveçli bir gazetecinin masraflarını karşılama taahhüdü verdiği ırkçı ismi Stockholm'un NATO üyeliğini en çok istemeyen ülke olan Rusya'nın desteklediğine ilişkin değerlendirmeler de yapıldı. Kuklaya değil ipini tutana bakmak lazım yorumları dile getirildi. İslam karşıtı eylemde Türk elçiliğinin seçilmesiyle NATO'daki sürecin hedef alındığı belirtildi. Moskova'nın batıdaki aşırı sağ oluşumlara desteği ve sandığa müdahale girişimlerine dikkat çekildi.